Bu makineler ipli boyra için dokunuyor. Bunu sahillerde, Antalya'da dükkanımız var. Orada satış yerlerimiz var.
Önemli değil. Nasıl bir emekten geçiyor bunlar? Şimdi ölçüler, boylar, ebatlar seçiliyor. Seçildikten sonra ölçüye göre mi makineye takıyorsunuz?
Ölçüler, he. Şimdi bu bak. Ölçüye göre şu 2.60 eninde kesiliyor şeyinde, uzunluğunda kamışlar. 2.50'ye düşüyor. 10 santim kıyılarından kesiyor makine.
Sahili bulunan illerde, turistik bölgelerde bunlar genelde kullanılıyor.
İlde, ilçede her tarafta kullanılıyor bunlar.
Buradan ne yapıyor oraya doğru? İhracat oluyor. Yani yurt içi daha doğrusu, değil mi?
İhracat oluyor. Yurt içi, evet.
Yurt dışına da gönderdiğiniz oluyor mu?
Yurt dışına göndermek pek fazla olmuyor.
Fazla olmuyor.
Evet.
Ama genelde sahil bölgesinde kullanılıyor, değil mi?
Tabii, tabii. Yani başka birileri gönderiyor onu, gönderirse de.
Duramam seni gördüğüm yerde, seni gördüğüm yerde.
Tel boyra ve örgü boyra bu güzel sanatı ve sanatkarları yakından gördük ve bilgiler edindik. Atölye sahibi Himmet Erbay ve el örgüsü boyra konusunda Şükran Oğul teyzemizle hoş sohbetimiz yaşandı. Bu güzelliklerin akabinde Hüseyin Emer'e ait olan Zirai El Aletleri İmalathanesi'ni geziyoruz. Kameralarımıza yansıyan bir sanatın ve sanatçının ortaya çıkardığı harika görüntülerdi.
Sevgili seyirciler, şu an kasabada zirai aletler atölyesi var. Gerçekten kasaba son derece gelişmiş. Hemen yanımızda ise bu işin üstadları var. Evet ustam, öncelikle seni tanıyalım.
Ben Resul Demirel. Aşağı yukarı 30 yıldır bu işi yapıyoruz.
Pekala Resul Bey, 30 yıldır yapıyorsunuz.
Buyur.
Nedir bu? Hangi ağaçtan yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Ön elemeden neler geçiyor? Önemli ağacını seçmek lazım mı? Sürekli mutlaka bir ağaçtan mı olması?